Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlere Minecraft Pocket Edition 0.17.0'da Ender Ejderha kafasını nasıl hareket ettirebileceğinizi göstereceğim. Hem video başlangıcında hem de videonun başlığında dedim ki nasıl hareket ettirebileceksiniz. Aslında tam olarak hareket ettirme değil. Videonun başlığında da böyle dedim fakat videonun başlığında ağzını açıp kapattırma koysaydım biraz saçma gelirdi. O yüzden ben de hareket ettirme diyeyim dedim. Şimdi nasıl yapacağız onu gösterelim bakalım. Normalde Ender Ejderhası'nın kafası... Dur bir dakika, şuradan alalım, şuradan alalım. Normal koyduğunuzda hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi normal bakıyor, böyle odun gibi bakıyor size. Ama siz buna ağzını açıp kapattırabiliyorsunuz. Hatırlıyorsanız 0.8 modu mu 0.9 modu mu ne vardı? Minecraft PC modu mu ne, öyle bir şey yayınlamıştım. Hatırlamıyorum tam olarak ama öyle bir mod paylaşmıştım ben sizlere. Onda da Ender Ejderhası kafası vardı ve onda da hareket ediyordu pardon. Ve onda hareket ediyordu böyle. Koyduğunuz anda bir anda ağzı açıp kapanıyordu. Fakat bunu da gördüğünüz gibi ağzı açıp kapanmıyor. Bunu bilenleriniz vardır. Ben bilmeyenleriniz için söylüyorum. Şimdi ne yapıyorsunuz bakalım, göstereyim şöyle sizlere. Şimdi elimize yapmamız gereken tek şey elimize herhangi bir tane kızıl taş çalıştırabilen kızıl taş enerjisi alacağız. Çok saçma bir cümle oldu ama anladınız siz. Herhangi bir şekilde kızıl taş alternatifi kullanarak bunu şey yapabilirsiniz, çalıştırabilirsiniz. Ben kızıl taş, şunu arıyordum. Tamam. Şöyle mesela şöyle yaptınız, ardından dur ilk başta Ender'e kafasını koyalım. Ender ejderhanın kafasını koyalım şöyle. Şuraya koyduğunuz enerjiyi buradan koydun, şey yaptınız, devreyi çektiniz ve yine çalıştırabiliyorsunuz Ender ejderhasının kafasını. Fakat yerin altında olduğu için bayağı saçma durdu. Şöyle yapalım biz. Şöyle mesela evin duvarına şey yapacaksınız, havalı bir şey yapacaksınız, dekorasyon yapacaksınız. Aynen bu şekilde koyabiliyorsunuz. Ender ejderhasının ağzı böyle açılıp kapanıyor. Gördüğünüz gibi bence bayağı havalı. Bununla ilgili herhangi bir şey yapabilirsiniz. Nasıl diyeyim, bir bayağı çok güzel dekorasyon çıkar, ben size diyeyim. Yani bu aklınızın bir köşesinde bulunsun bir dekorasyon olarak. Gördüğünüz gibi böyle açılıp kapanıyor. Fakat ben şöyle yaparsak ne olur çok merak ediyorum. Şimdi videoda aklıma geldi. Nedense böyle saçma fikirler videoda aklıma geliyor. Ve bu arada sesim neden böyle olduğunu sormayın. Aslında videoda sesim değişik çıkacak mı bilmiyorum ama ben niye bulamadım bunu? Videoda sesim çıkıyor mu bilmiyorum ama birden sesim böyle oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Hasta falan da değilim. Daha geçen gün hastaydım, iyileşmiştim şimdi ama neden böyle bilmiyorum. İnşallah <laughs> geçer. Böyle sesimde sanki biraz cızırtı var abi. Gerçek hayatta cızırtı yaşıyorum. Dur yanlış yaptık, dur. Ha, bunu pistonla yapıyorduk Pocket Edition'da değil mi? Şeyde çünkü o kadar hızlı olmaz. Şöyle ama bunu bir yandan kırmam lazım. Lan dur. Koyduk. Aa! Kapandı mı lan o bak. Hop. Yapamadım. Kır. Koy. Ay koy. Bak yapacağız bu sefer. Şöyle yapalım.
Ha, yaptık, tamam. Şimdi bakalım böyle yapınca ne olacak? Şuraya bir tane de blok koyalım. Dur, ne koyalım? Şöyle normal bir blok koyalım. Yani şöyle, ha, tamam. Bir de böyle. Bu arada bundan sonraki birkaç videoda da sesim böyle gelebilir. Çünkü video depolamak zorundayım. Bu hafta pek normal video yükleyemeyebilirim. Aha, KEKEME Ender Dragon yaptık. KEKEME Ender Dragon. Abi çok güzel. <laughs> Dur dur bak. Normalde böyle. Normalde böyle. Ama biz şey kapınca, böyle yapınca. Abi neden böyle saçma ama komik fikirler videoda aklıma geliyor bilmiyorum. Bu şekilde KEKEME Ender Dragon yaptık. <laughs> Ağzını açıp kapatan konuşan bir Ender Dragon. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar ve işinize yaramıştır. Bu bölüm bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.